Minişler, tüm dilekleri gerçek olan miniş. İyi seyirler. Vay canına kanka, baksana burada terk edilmiş bir ev var. Evet, ben de gördüm. Hadi içine gidelim. Hayır Pırıltı. Ben gelmeyeceğim. Çünkü ya o ev hayaletliyse? O hayalet diye bir şey yok. En fazla böcek, kedi falan olabilir. Hadi girip bakalım. Hayır. Ben gelmeyeceğim. Sen git, ben seni burada bekliyorum. Eğer canavar varsa bana haber ver. Of hayır, sen de benimle geleceksin. Hayır ya Pırıltı, ben gelmiyorum. Dur. Ne var? Olmaz ama beni yalnız bırakmayacaksın değil mi? Tabii ki de bırakacağım. Görüşürüz kanka. Yarın okulda görüşürüz. Tabii hayaletlerle beraber kalmazsan. Hı. Kalmam zaten. Hı. <coughs> Vay canına, burası ne kadar tozlu bir yer. Ay, sandalyeler bile tozlu. Bu ne acaba ya? Ay, örümcek ağı falan olmuş bu koltuk. Neyse. Bu ne ya? Üstü bir örümcek ağlarla kaplı bir tülle kaplanmış. Ay, çok merak ettim. Acaba kaldırsam mı? Ya arkadaşım olsaydı bana yardım ederdi. Hem de burada hiçbir şey yokmuş. Açtım. <gasps> Bu da ne? Üstünde şekiller var. Ve üstünde Noel Baba falan filan var. Çok karışık. Ve en üstünde de tutma yeri ve yıldız var. Acaba onu okşasam ne olur? Merhaba. Ne bağırıyorsun be? Sen bir hayalet misin? Hayır. Sen bir zombi misin? Hayır. Sen bir canavar mısın? Hayır. Peki sen bir cin misin? Aa evet o. Evet. Ne? Sen bir cinsen o zaman ben kaçıyorum. Of dur. Neden?
Madem beni sen aldın, ben senin cininim artık, tamam mı? Şimdi ben bir cin olduğuma göre biliyorsun değil mi benim ne işe yaradığımı? Hayır. Ne yapıyorsun? İnsanları yemeğe mi yarıyorsun? Hayır. Yemek yapmaya? Hayır. Peki temizlik robotu musun? Tabii ki de temizlik robotu değilim ben. Cinim ben, cin. O zaman sen çorbacı mısın? Hayır. O zaman şimdi bulacağım. Bak bulacağım. Düşünüyorum. Sen o zaman şuradaki Noel Baba'nın yardımcısısın. Hayır. Bak çocuk. Çizgi filmlerde falan hiç görmedin mi? Neyi? Beni. Hayır. Ya ben cinim. Yani sen ne dilersen bana senin istediğin her şeyi gerçekleştirebilirim. Gerçekten mi? Evet, sonsuzluk dilek hakkın var. Şimdi dile benden ne dilersen. Topuklu ayakkabı istiyorum. Tamam. Harika. Aa, bunlar çok büyük. Biraz daha küçük istiyorum. Aa, bunlar harika. Giyeyim. Tamam, ayakkabı konusunu geçeceğim. Şimdi senden diliyorum ki para mı? Hayır, tabii ki de şapşal. Para son dilek hakkım olacak. Senden tabii ki de ne istiyorum biliyor musun? Em, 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 nam, nam. Of, tamam artık. Senden bir topuklu bot istiyorum. Yani ayakkabı istiyorum. Hani ayakkabı konusunu geçmiştik? Hadi. Tamam. <gasps> Harika. Giyeceğim. Ah harika. Ay çıktı. Harika oldum. Bir dakika ya, bunlar niye yamuk? Çünkü onlar kovboy ayakkabısı tarzı da o yüzden. Ben bundan istememiştim. Bana normal doğru düzgün bir topuklu bot getir. Ayrıca onun topuğu da yoktu.
Bu da neydi ya? <gasps> Harika botlar. Giyeyim. Ay harika oldum. Gerçekten bunlar bana oldu. Tamam, sonunda güzel bir istek mi gerçekleştirdin. Ben bunları eve götürürüm. Sen de diğerlerini giyersin. Ya da ben bunları da. Neyse tamam, bunların hepsi benim. Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? Lüks bir çanta istiyorum. El çantası olsun. Tamam. Harika! Gerçekten bu benim en çok istediğim çantaydı. Bakayım. İyi, çok güzel. Bakayım da. Ay çok yakıştı. Yeni botlarımın yanında harika olacak. Tamam. Şimdi bana kocaman bir pasta yap. Cupcake olsun. Tamam. Vay, harika. Bravo. Tadı biraz çilekli. Ama olsun. Şimdi bana bir kraliçe tacı yap. Yani oturmam için. Tamam. <gasps> Ben bir kraliçeyim. Bunun tacı nerede? Ha. Bu kraliçe tacını fazla beğenmedim. Etek de istiyorum. Oldu mu? Yeter mi? Hayır tabii ki de. Kraliçeye benzedim ama kötü kokuyorum ve bazı eksikler var. Şimdi bana bir gözlük getir. Harika. Kötü kokuyorum ama. Bana parfüm de getir. Yeter mi? Hayır. Harika. Hemen sıkayım. Pıs, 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 pıs. Ay son marka hem de. Neyse şimdi bana bir tane cep telefonu ver. Konuşması da değişti bunun. Neyse.
Vay canına. Hem de son model miniş fon. Ay markası da en özel marka. Neyse artık çok zenginim. Henüz. Şimdi bunların hepsinin sahibim. Bunların hepsi paralı bir şey ama ben daha fazla para istiyorum. Bana para ver. Hani nerede? Geliyorlar. Au. Ay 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 para oldu. Ay bayıldım. Artık çok zenginim. Şunların hepsini götürmeme izin ver. Neyse sen bir cinsin değil mi? Sana buradaki bütün malzemelerin eve gitmesini emrediyorum. Tamam. Ah. Ah ben senden bir şey daha... Tamam yeter artık. Çekil önümden. Ben içeri geri giriyorum. Umarım bir daha seninle karşılaşmayız. Nereye gittin? Senden son model araba istemeyi unuttum. Ya ben şimdi taksi mi çağıracağım? Bütün paralar da evde. Neyse yürürüm. Ah çok iyiyim. Ah. Ah, burada bir şey daha var. Altın mı? Ay yine yaşadık neyse. Abone olmayı unutmayın.